Gidişinden sonra kaç özlem yaşadım bilir misin? Kaç pranga vurdum dudaklarıma, özledim demesin diye. Kaç kelepçe vurdum ayaklarıma, sana gelmesin diye. Kaç kağıt yırttım, kaç kalem kırdım, adına şiir yazmasın diye. Sazımdaki notaları söktüm, telleri yıprattım, adına türküler yakmasın diye. Bilir misin, ardından kaç hayal kurdum, kaç hayal kırıklığı yamaladım. Geleceğin yollara bakarak paralandım. Baktıkça ağladım. Ayağına taş değmesin diye bütün kum tanelerini özenle sıraladım. Her gelmeyişinde yara aldım, yaralandım. Umrumda mı? Umrunda mı?